Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünkü videomuzda deneme analizi nasıl yapılır? Bundan bahsetmeye çalıştım. Bununla ilgili Emre Hocam'ın da bir videosu vardı. Onu da açıklama kısmına koyarım. Onu da seyredebilirsiniz. Hadi şimdi geçelim videomuza. Arkadaşlar mesela denemeyi çözdük. Ben size direkt fen testi üzerinden göstereceğim. Kaç demiş mesela? on sekiz doğru iki yanlışım var. Şimdi kontrol ettikten sonra yanlışlarıma zaten dönüp bakacağım. Mesela ilk sorum yanlış. Ben bu soruyu niye yanlış yaptım? Dikkat hatasından mı? Bilmediğim bir şey mi vardı? Bunu kontrol edeceğim. Öncelikle yapmam gereken şey bu. Daha sonra bu sorunun çözümünü öğreneceğim. Hocaya sorabilirsiniz. Çözdüğünüz denemenin video çözümü mutlaka vardır. Ondan bakabilirsiniz. Veya başka şekilde çözüme ulaşabilirsiniz. Yani bu size kalmış bir şey. Eğer dikkat eksikliği falan değilse çözümü öğrendikten sonra o konuya da gidip bir göz gezdirmenizi öneririm. Ve böyle gerçekten güzel gördüğünüz, yani gerçekten güzel soruymuş, bu konuyu hatırlatacak bir soru, özel bir soru diye düşündüğünüz soruları kesip biriktirebilirsiniz veya fotoğrafını çekip depolayabilirsiniz. Yanlışlarınızı zaten üstüne düşeceğiz. Bunda sıkıntı yok. Bu konuda hemfikiriz. Ama şöyle bir durum var. Güzel bir örnek buldum. Mesela ben bu soruda hangisi yanlıştır'ı sorduğu için direkt E şıkkındaki ikide kaynama noktaları farkından yararlanılır bilgisini işaretlemişim. Soruyu doğru yapmışım. Lakin ben ham petrolden motorun edilesinin ne demek olduğunu bilmiyorum mesela. Tamam, bu soruyu doğru yaptım ama onu bilmiyorum. Ben bu soruyu doğru yapsam dahi sınavdan sonra üçüncü öncüle de önem vermem gerekiyor veya ilk öncüle de önem vermem gerekiyor. Yani doğru yaptığınız sorudan bile bir şey kapmaya bakın bence. Ben bu soruyu bir defa anlattım ama pek içime sinmedi. Tekrar çekmek istedim. Okuyalım bir soruyu. Pistonlu bir silindirde ideal davranıştaki helyum gazının sabit sıcaklık. Burada ilk dikkat etmemiz gereken şey sabit sıcaklıkta. Bunu mutlaka görmemiz gerekiyor ve direkt param varsa ne rahat P V N R T formülünü yazacağız. Şimdi sıcaklık sabit olduğu için onun üstünü çiziyoruz. Zaten R sabit bir değer. E, kaba giren çıkan bir madde olmadığı için aynı madde. Mol sayısı da sabit. P V üzerinden yorum yapacağız. Hacmi genleştirildiği için hacim artacak, basınç azalacak. Bu şekilde yorum yapmamız gerekiyor. Şimdi şıklara bakalım. Moleküllerin ortalama hızı azalır demiş. Hızı V eşittir kök içerisinde T bölü M A'dan buluyoruz. E, sıcaklık sabit. Zaten aynı molekül. M A da sabit olduğu için molekül ağırlığı. Direkt A şıkkının yanlış olduğunu görüp işaretledim. Bak sınavda bunu bu şekilde yap ama bunu kontrol ettikten sonra doğru olduğunu görüp tik atıp geçmemem gerekiyor. Neden? Çünkü benim bu sorudan kapabileceğim dört tane bilgi daha var. Ben belki gazları çalıştım. Sınavda bu soru geldi yaptım. Gazları unutmamışım gibi hissettim ama belki de haftaya gireceğim deneme sınavında şunlardan birini bilmem gereken bir soru gelecek ve ben sırf bu denemeyi yaptıktan sonra diğer şıkları analiz etmediğim için yanlış yapacağım ve ben gazları unutmuşum diyeceğim. Halbuki bana tekrar etme fırsatı gelmişken benim diğer şıklara da bakmam gerekiyor. Ben size şimdi çözeceğim. Moleküller arası uzaklık artar. Arkadaşlar hacim arttığı için moleküller daha rahat hareket eder ve bu sefer moleküller arası uzaklık artar. Bu da doğru.
Birim hacimdeki molekül sayısı azalır. Zaten bu basınç manasına geliyor. E basınç da azalır. Zaten gördük burada formülde. Molekül sayısı değişmez. Zaten içeri beklenen madde yok. Aynı madde. Mol sayısı, molekül sayısı falan değişmez. Bu da doğru. E basınç azaldığını zaten biz burada görmüş olduk. Bu da doğru. Bu şekilde diğer şıklara da mutlaka bakın. Yani bir soru doğru yaptım. Sınavda direkt tik at geç değil yani. Deneme analizi bu şekilde yapılır arkadaşlar. Eğer böyle yapmazsanız önünüze gelen tekrar etme fırsatını tepmiş olursunuz. Yani bu sorudan alabileceğiniz beş tane bilgi varken tek bilgiyle kendinize hiçbir şey katmadan bu soruyu yetmiş olursunuz. Yani dediğim gibi diğer şıklara mutlaka dikkat edin. Ben bu soruyu örnek olarak verdim. Bütün sorularda bunu uygulayın. Bu param varsa ne rahat formülünü de bilmeyen varsa öğrensin yani. Bunu say sadece sayısalcılar değil, eşit ağırlıkçılar da bilmesi lazım. Çok basit bir şey zaten. Bunu direkt aklınıza tutmanız lazım. Zaten A Y T kısmındaki gazlarda da olay aslında tamamen bu formül üzerine ilerliyor. Yani adam mesela diyor ki sıcaklık sabit, mol sayısı sabit. Sen sabit olanların üstünü çiziyorsun. P V yorumu yapıyorsun. Yani teker teker işte P bir, V bir, P iki, V iki, P son, V son hepsini ezberleyeceğinize bu formül üzerinden yorum yapmayı öğrenin. Çok daha akılda kalıcı olur. Bir örnek daha vereyim. Hangisi karaciğerin görevlerinden değildir? Direkt zaten C şıkkı yanlış, bariz bir şekilde ortaya çıkıyor. C şıkkını işaretleyip sınavdan sonra direkt tik atıp geçmemek gerekiyor. Diğer şıklara da bakmamız lazım. Karaciğerin diğer görevlerini hatırlamak adına. Aslında bakın bu da bir tekrar yöntemi. Hani hep soruyorsunuz ya tekrar nasıl, tekrar nasıl yapılır. Bu şekilde tekrarı çok güzel yapabilirsiniz. Yani deneme çözmek de bir nevi tekrar. Yani illa açıp konuyu tekrar etmek baştan sona değil. Onu tabii ki yapın ama denemeleri de güzel değerlendirin. Bu soruda aklıma gelmişken size bir bilgi vereyim. Genelde A Y T sınavında bunu çok soruyorlar. Bu safra dediğimiz zaman yağların kimyasal sindirimiyle ilgili bir şey söylerlerse şıklarda ve yanlış sorarlarsa şak işaretleyin direkt. Neden? Bunu Ö S Y M çok yapıyor. Yani yağların kimyasal sindirimiyle alakası yok safranın. Safra yağların fiziksel sindirimine yardımcı olur. Bunu soruyorlar ve bayağı sordular. Ö S Y M bunu birkaç defa sordu diye biliyorum. Buna dikkat edin. Bir de benim şöyle bir huyum vardı. Mesela ben bu soruyu doğru mu yaptım, tamam mı? Şu an konunun hangi olduğu önemli değil. Bu soruyu sınavda çözerken bu konunun başka bir bilgisi daha aklıma gelirdi. Aa, onu hatırlıyor muyum? O neydi acaba derdim. Ve yanına not alırdım. Mesela şu konunun şurasına bak diye mesela, tamam mı? Denemeden sonra analiz yaparken onu not ettiğim konuya da bakardım. Yani sadece sınavdaki sorular değil. Atıyorum bir soruyu sınavda yanlış yaptınız. Sonra ertesi sınav aynı konuyu yine yanlış yaptınız. Yine ufak tekrar ettiniz. Baktınız bir dahaki sınav aynı konu yine yanlış. Eğer konu böyleyse, hani sürekli yanlış geliyorsa o konuyu oturup baştan bir çalışın. Bu videoda söylemek istediklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.